Merhaba, ben Arzu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem gece hem gündüz makyajı uygulayacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Bugün makyaj bazı olarak Nivea'nınkini kullanacağım. Çok güzel, çok memnunum bu arada. Cildiniz yağlıysa o kadar güzel kontrol altına alıyor ki. Harika bir şey. Bu ikinci kullanışım benim. Evet. Böyle sanki deniz, kum, plaj o kadar güzel ferahlatıyor ki ferah oluyor cildiniz. Hem de yağlanmayı da alıyor. Sanki yüzünüze su serpmişsiniz gibi oluyor. Şimdi Maybelline'in Fit Me fondötenini kullanıyorum ben. 110 numara. Şimdi bunu uyguluyorum. Şimdi gözaltı kapatıcısı uygulayacağım. Maybelline'in Enjivani'ni uygulayacağım. Evet, geldi.
Evet. Şimdi far paleti olarak Beaulips'in Paradise'ını kullanacağım. Baz olarak şuradaki rengi kullanacağım. Ben bunu kaş altıma kadar çıkıyorum. Hem bir aydınlık yapıyor. Evet, bunu uyguladık. Şimdi burada çok güzel metalik ışıltılı şampanya renginde şunu uygulayacağım göz kapağıma. Evet. Ben farı ıslatmayı seviyorum. Metalik daha güzel oluyor. Hem krem far sürmüş gibi oluyor. Hem rengi ortaya çıkıyor. O harikaymış. Krem far gibi oluyor. Metalik olduğu için. İsterseniz parmağınızda da uygulayabilirsiniz. İsterseniz fırçayla, nasıl isterseniz. Ben bir de üstünden geçeceğim.
Biraz böyle. Evet. Daha üstünden geçiyorum. Hafif gözaltı kapatıcımı. Şöyle. Böyle. Şimdi çok az koyu far alacağım. Çok az. Çünkü pigmentli olduğu için çok. Bu da Beaulips'in paletini uygulayacağım. Şuradaki koyu ton. Şuradaki çok az alacağım. Köşelere. Böyle yapalım. Şeylerde dökülme oluyor çünkü ışıltılı olduğu için far. Çok hafif yaptım. Çünkü daha fazla istemiyorum koyu olmasını. İsterseniz alt kiprik dibine de uygulayabilirsiniz bu koyu tonu ama ben yapmayacağım.
Evet. Şimdi öbür gözü yapalım. Bu arada o kadar pratik ki. Yani 5 dakika bile yapmanız sürmez. Ben hem anlattığım için hem uyguladığım için o yüzden. Böyle pratik makyajı o kadar çok seviyorum ki. Hemen uğraştırmadan bitti bile. Şimdi çok az yine o paletten alacağım. Koyu ton. Çok az köşelere uygulayacağım. Şuraya. Sonra onları dağıtacağım. Merak etmeyin. Temizleyeceğim bir de. Daha keskin dursun diye öyle çok seviyorum ben. Tamamdır. Daha parmağımın üstünden geçeyim. Çok az. Evet. Şimdi biraz göz altından geçeceğim. Daha keskin olması için. Evet. Evet. Biraz da şurayı.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi maskaramı uygulayacağım. Şurası batmış oldu. Kusura bakmayın. Şöyle yapayım. Burayı temizleyeyim. Gözümü biraz kırpınca değdi. Tamamdır. Evet. Şimdi uygulayalım. Maskara uyguluyorum. Eğer az gelirse tekrar arttıracağım. O koyu ton köşelere sürdüm. Şimdi bakayım. Fazla koyu olmasını istemediğim için. Tam o kadar yeterli. Fazlası istemiyorum çünkü. Kirpikleri de fazla şey yapmayacağım. Yani kalın durmasın, böyle yük şey olmasın. Çok hafif. Şöyle tek kat yeterli.
Tamamdır. Öbür yanına geçeceğim. Buraya uygulayalım. Fazla bile sürmedi. 5 dakika bile. Bu kadar. Çünkü uğraşmayı şey yapmıyorum. Sevmiyorum. Hani pratik olsun hemen. Hani insan çıkabilsin mesela. Bir yere davetlisiniz. Hemen gitmeniz lazım. İşe gittiniz. Geldiniz akşam. Hemen bir rujunuzu değiştirirsiniz. O kadar. Gündüz nude tonlarında kahverengi sürersiniz. Akşam da istediğiniz tonda ruju uygulayabilirsiniz. Ben şimdi ikisini de göstereceğim size. Bir gündüz bir gece. Fazla mı olmuş, eksik mi olmuş diye bakıyorum. Gayet güzel oldu. Şimdi birazdan göstereceğim size nasıl olduğunu. Umarım beğenirsiniz. Şimdi göz makyajımız bitti. Burada çok hafif allık uygulayacağım. Kontür yapmayacağım. Oo, bayağı pigmentliymiş.
Şimdi fazlasını alırız. Temiz fırçayla. Şöyle yapalım. Temiz fırçayla biraz şöyle. Nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. Hem böyle doğal hem böyle gece makyajı olarak da kullanabilirsiniz. Gündüz gece. Ben çok beğendim makyajımı. Evet, bu kadar. Bir rujumuz kaldı. Bir de göz kalemi süreceğim. Evet, bu da bitti. Ten rengi kalemi sürüyorum. Daha büyük gösteriyor böyle gözünüzü. Böyle kılcal damarları nötrlüyor. Siyah daha keskin olduğu için öyle. İsterseniz ondan da kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle benim gösterdiğim gibi, uyguladığım gibi. Nasıl isterseniz. Evet. Şimdi son olarak bakalım. Eksikliği var mı? Eksik, fazla. Evet. Şimdi iki ruj göstereceğim size. Hatta üç. Yok iki olsun bunu. Bu böyle kırmızı, böyle açık tonda. Orada biraz açık duruyor ama aslında koyu. Ama bunu yapmayalım. Ben size bunu göstereyim. Bu da kahve tonunda Oriflame'in ruju. Nude tonda. Hem bunu göstereceğim, uygulayacağım. Hem de şunu uygulayacağım. Hem ruj bir tarafı, bir tarafı da likit ruj. Gloss gibi. Ama şimdi bunu uygulayalım. Bakalım. Bu gece için.
Böyle rengi. İsterseniz kırmızı da uygulayabilirsiniz ama ben nude sevdiğim için böyle seviyorum tonları. Şimdi bunu gördünüz böyle. Şimdi bunu uygulayacağım. Bu Lips'in çift taraflı ruj. Bir tarafı likit ruju, gloss, bir tarafı normal ruj. Şimdi göstereceğim size. Normal ruju böyle. Çok tatlı yalnız. Rengi var. Şöyle nude tonda. Bunu gündüz kullanabilirsiniz. Çerçeve çekip de kullanabilirsiniz kahve tonunda. Ama ben böyle kullanmayı seviyorum. Bakmadan bile sürebilirsiniz. O kadar güzel. Yumuşak, kremsi. Tamam, sürdük. Şimdi glossunu sürelim. Şöyle.
Şimdi nasıl olmuş? Şöyle. Ama bunu açıkçası pek sevmedim. Bence o ilk başta sürdüğümüz bunu gündüz daha uygun buldum. Açık çünkü koyu zannettim ama açıkmış. Ama gece için şu tondaki ruju süreceğim. Şimdi ona da uygulayalım. Evet. Bu daha uygun. Philips'in de güzel, kötü değil. O günlük böyle gündüz kullanmak için uygun. Bu da gece. Böyle hafif sevenler için rengi. Tabii ki koyu da sürebilirsiniz. Bordo, koyu kırmızı. Evet. Ben bu tonları çok sevdiğim için şimdi böyle görün. Şöyle. Ben çok beğendim. Böyle. Şimdi şunu bir süreceğim. Bu gece alabilir. Ama gündüz de bunu sürebilirsiniz. Ben bunu daha çok sevdim. Bu daha çok gitti göz makyajıma. Nedense nude tonlarını çok seviyorum ben.
Bordo falan fazla kullanmıyorum da. Ama şöyle göstereyim size en son. Makyajımız bitti çünkü. Gece için şu kırmızı tonda ruju olabilir. Bordo da olabilir. Veya kahve tonunda gündüz bu sürdüğüm dudağımdaki olabilir. Ben çok sevdim. Çok güzel oldu. Bu kadar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.